Merhabalar. Bugün sizin için e, biraz farklı bir eseri masaya yatırıyoruz. Yılmaz Örmeci'nin Höpbattı ve Gülizar adlı eseri. Modern bir masal bu ama şey, şiir formunda yazılmış. Özellikle altı on iki yaş grubuna yönelik.
Evet, elimizdeki kaynak da zaten eserin kendisi ve yazarın kendi ön sözü.
Aynen. Yazar ön sözde amacını da belirtmiş. Çocukların hayal gücünü geliştirmek, okumayı sevdirmek ve hani bizim masallarımızdaki o iyilik, fedakarlık gibi değerleri işlemek.
Hı hı. Bir de ilginç bir notu var yazarın, noktalama işaretlerini az kullanmış, şiirselliği bozmamak için sanırım ve kral yerine kral yazıyor sürekli.
Evet, o da dikkat çekici. Biz de bu incelemede Hopbattı'nın, yani bu sakar karakterin yolculuğuna nasıl bir dönüşüm geçirdiğine yakından bakacağız.
Hikaye dediğin gibi Hopbattı'nın aşırı sakarlığıyla başlıyor. Yani çocuk neye dokunsa kırıyor, döküyor resmen.
E, ailesi ne yapıyor peki bu durumda?
Ailesi o kadar bezmiş ki durumdan hani tek çareyi şeyde buluyorlar. Bir an önce evlendirip gönderelim gitsin.
Klasik bir çözüm aslında.
Evet, Höpbattı da hani kaderine razı oluyor, annesinin hazırladığı azıkla düşüyor yollara. Tam bir masal başlangıcı yani kahramanın yola çıkışı.
Ama sonra işler biraz e, değişiyor sanırım. Ormanda üç kör devle karşılaşıyor.
Aynen öyle, başta onların da kendisi gibi sakarca oynadığını sanıyor ama sonra e, kör olduklarını fark ediyor. İşin ilginci bu devler değerli, parlak taşlarla oynuyorlar.
Farkında olmadan mı?
Sanki öyle, yani onlar için pek bir anlamı yok gibi o taşların. Bu karşılaşma önemli bir nokta olacak gibi duruyor hikayede.
Üstüne bir de rüya görüyor, değil mi?
Evet, hemen ardından bir rüya görüyor. Çeşme başında çok güzel bir kız yani Gülizar'ı görüyor ama yine sakarlığı tutuyor, düşüyor ve çok utanıyor.
Hem aşkın habercisi hem de kendiyle yüzleşmesi gibi bir şey mi bu?
Olabilir, evet. Kendi sakarlığıyla ilgili bir çatışma belki de. Uyanınca da devlerin o oynadığı yerden bir tane parlak taş alıp cebine atıveriyor. Neden yaptığını başta tam anlamıyoruz aslında.
Merak belki de. Sonra yolu güzel bir şehre, bir saraya düşüyor.
Hı hı. Sarayın duvarına tırmanırken bir bakıyor, bahçede rüyasındaki kız, yani Prenses Gülizar.
Ama bu sefer karşılaşma pek iyi bitmiyor galiba.
Yok, hiç iyi bitmiyor. Yakalanıyor, fena halde hırpalanıyor ve doğru zindana. Zindanda gardiyandan öğreniyor kızın kralın kızı olduğunu.
Zindandan çıkınca neyle karşılaşıyor peki?
İşte orada işler değişiyor. Ülkenin aslında ne kadar fakir olduğunu, kralın sürekli yeni saraylar yaptırmak için halka çok ağır vergiler koyduğunu görüyor.
Hmm, yani bir sosyal eleştiri de var gibi.
Evet, olabilir ve bu noktada Höpbattı'da bir şey, uyanış oluyor sanki. Artık sadece sakar çocuk değil.
Ne yapıyor peki?
Bir plan kuruyor, ben devler ülkesinden geliyorum diyerek kralla görüşmeyi başarıyor.
Kral da tabii devlerin zenginliğini duyunca hemen ilgileniyor.
Anladım. Cebindeki taşı mı gösteriyor o zaman?
Aynen. Taşı gösterince kralın gözleri parlıyor tabii. Daha fazlasını istiyor hemen. Açgözlülük devreye giriyor.
İşte pazarlık başlıyor. Höpbattı burada birden çok akıllıca davranıyor.
Kesinlikle. Şartları var. Saray yapımı duracak, halktan vergi alınmayacak. Bir de üçüncü bir şartı var ama onu sonra söyleyecek.
Vay canına, hem kendini hem halkı düşünüyor yani.
Evet, bir kahramana dönüşüyor adeta. Bir de Gülizar'la bahçede gezme izni koparıyor kraldan. Orada konuşunca anlıyorlar ki ikisi de birbirini rüyasında görmüş.
Bu da aralarındaki bağı güçlendiriyor tabii.
Hem de nasıl? Artık Höpbattı için sadece taşları getirmek değil, Gülizar'a kavuşmak da bir hedef oluyor. Sonra devler ülkesine geri dönüyor.
Taşları almak için. Ama nasıl alacak?
Önce gizlice almayı düşünüyor ama sonra vazgeçiyor. Bu önemli bir nokta. Dürüstlüğü seçiyor. Ama yine sakarlığı iş başında.
Ne yapıyor yine?
Devlerin evine girince gizlice bir sürahiye çarpıp kırıyor. Devler uyanıyor ve kırılan camlardan yaralanıyorlar.
Eyvah! Ama bu kötü durum iyi bir şeye mi yol açıyor?
Aynen öyle oluyor. Höpbattı kendini tanıtıyor, hemen devlerin yaralarını sarıyor. Onlarla konuşunca anlıyor ki kör oldukları için başlarına neler gelmiş, ne kadar azalmışlar.
Empati kuruyor yani onlarla.
Evet, sonra da şifalı otlardan bir ilaç yapıyor ve devlerin gözlerini iyileştiriveriyor. Sakarlığıyla başlayan bir olay mucizevi bir iyileşmeye dönüşüyor.
İnanılmaz. Devler ne tepki veriyor?
Müthiş bir minnettarlık duyuyorlar tabii. Höpbattı da onlardan dileğini istiyor, o parlak taşların yarısını.
Devler ne diyor peki?
Onlar için o taşların zerre kadar değeri yokmuş zaten. Kör oldukları için belki farkında bile değillerdi ne kadar değerli olduklarının. Hemen kabul ediyorlar, hatta taşımana yardım edelim diyorlar.
İşte bu harika, iyilik karşılığını buluyor.
Tam olarak öyle. Fedakarlık ve dürüstlük kazanıyor. Sonra devlerle birlikte Gülizar'ın ülkesine dönüyorlar. Kral taşları görünce havalara uçuyor tabii.
Sözünü tutuyor mu peki? Vergileri kaldırıyor mu?
Tutuyor, vergileri kaldırıyor. Sonra sıra Höpbattı'nın üçüncü şartına geliyor.
Neydi o şart?
Gülizar'ın da rızası olursa onunla evlenmek istediğini söylüyor.
Gülizar ne diyor?
Gülizar da kabul ediyor tabii, rüyalarında gördüğü kahraman sonuçta. kırk gün kırk gece düğünle mutlu sona ulaşıyorlar.
Ne güzel bir dönüşüm hikayesi. Sakar bir çocuktan e, hem devleri iyileştiren, hem bir ülkeyi kurtaran, hem de aşkı bulan bir kahramana.
Kesinlikle. Başlangıçtaki o sakarlık aslında onu yola çıkaran, maceraya sürükleyen şey oluyor. Cesaret, akıl, empati gibi özellikler kazanıyor yolda. Yazarın o şiirsel dili, az noktalama kullanması da bu masalsı havayı güçlendiriyor bence.
Evet, çok katmanlı bir anlatı.
Peki bu hikayeden çıkarılacak ders ne sizce dinleyicilerimiz için? Hani başta bir kusur gibi görünen sakarlığın nelere yol açabildiğini gördük.
Ya da devler için değersiz olan taşların başkaları için nasıl bir hazineye dönüştüğünü, belki de şey demek istiyor. Bazen en zayıf yönümüz sandığımız şey ya da önemsiz gördüğümüz bir durum bizi en büyük maceralara veya beklenmedik güzelliklere götürebilir.
Çok ilginç bir bakış açısı. Hayatımızdaki sakarlıklar veya değersiz taşlar aslında birer fırsat olabilir mi acaba? Üzerine düşünmeye değer gerçekten.